Başka bir ihtimal daha var ama.
Nasıl bir ihtimal?
Hamilelik.
Ben de sendeki kadere ne diyeyim bilmiyorum ki. Bir yandan annen çıkıp geliyor, bir yandan senin anne olma
Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Vahap Ağa öldü mü? Vahap Ağa diziden ayrıldı mı?
Zeliha hamile mi?
Zeliha ile Yusuf arasında neler yaşanacak? Firuze ve Bahar diziden ayrıldı mı? Bala gerçekleri hatırlayacak mı? Yavuz ve Hazar işbirliğinden sonra neler yaşanacak?
Sahipsizler dizisine kimler katılıyor? Sahipsizler dizisinden kimler ayrılıyor?
Sahipsizler dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Vahap Ağa'nın ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin.
Bakalım kimler Vahap Aga'nın dizimizden ayrılmasını istemiyor.
Sahipsizler dizisinin yeni bölümlerinde, Devran Hazar'ın ölmediğini öğrenecek ve her yerde Hazar'ı arayacak. İpuçlarını adım adım bir araya getirecek ve sonunda Hazar'ın Aras olduğunu öğrenecek. Bu gerçek ortaya çıktıktan sonra çok kötü olaylar yaşanacak ve asıl savaş ise o zaman yaşanacak. Bir tarafta Devran ve sevdikleri, diğer tarafta ise Hazar ve Yavuz. Bunların arasında yaşanılacak kötü olaylar, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Yavuz ve Hazar'ın bir araya gelmesi, hem Devran için, hem de Azize için çok kötü olayların yaşanmasına sebep verecek. Yavuz yapacaklarıyla yavaş yavaş, kendi sonunu çok kötü bir şekilde getirecek. Hazar ise Devran'ın işini bitirip, Azize'yi elde etmek için büyük bir çaba içerisine girecek. Son bölümde Hazar'ın Azize'ye aşık olduğunu gördük ve Azize'yi elde etmek için büyük bir çaba içerisine girecek ve yapacaklarıyla Devran ve Azize'nin ayrılmasını isteyecek. Bir sonraki bölümde ise Azize ve Devran arasında çok kötü bir olay gerçekleşecek ve Azize, Devran'dan ayrılmak isteyecek. Ama Hazar olayı ortaya çıktıktan sonra, tekrardan ikili bir araya gelecekler. Sahipsizler dizimizin 39. son bölümü bittikten sonra, dizimizin 40. yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Yavuz ile Hazar'ın işbirliğinden sonra nelerin yaşanacağını ve Devran ile Azize'yi bekleyen tehlikeli olayların neler olduğu merak konusu. Bir diğer tarafta ise Yusuf ve Zeliha ilgili de önemli olayların yaşanacağını görüyoruz. Sahipsizler dizimizin yeni bölümlerinde hem güzel olaylar yaşanacak, hem de kötü olaylar yaşanacak. Bir tarafta Devran ve Azize'nin yaşayacağı olaylar, diğer tarafta Yusuf ve Zeliha'nın yaşayacağı olaylar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Devran ve Azize yine bir araya gelecekler ve kimsenin onları ayıramayacağını bir kez göreceğiz. Ama Yavuz ile Hazar'ın işbirliğinden sonra, Devran'ın başına çok kötü olaylar gelecek. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman, Zeliha'nın hamile olma ihtimali gösteriliyor. Dizimizin yeni bölümlerinde Zeliha ve Yusuf'la ilgili güzel olayların yaşanacağını sizlere söylemiştik. Yeni bölümlerde Zeliha'nın hamile olduğu ortaya çıkacak.
Zeliha'nın hamile olduğu ortaya çıktıktan sonra Yusuf ve Zeliha evliliği gerçekleşecek ve yeni bölümlerde Yusuf ve Zeliha'nın düğünü gerçekleşecek. Yaşanılan bu olaylardan sonra bir sonraki bölümlerde ise Yusuf ve Zeliha için sürpriz olaylar gerçekleşecek. Zeliha'nın hamilelik olayı ortaya çıktıktan sonra herkesi şaşırtan olaylar yaşanacak ve evlilik olayı hızlandırılacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere dizimizden ayrılan oyuncuların olacağını söylemiştik. Firuze ve Bahar artık yeni bölümlerde olmayacaklar. Berlin'e gidecekler ve diziden bu şekilde ayrılacaklar. Firuze, Bahar'ın tedavisi için onu Berlin'e götürecek ve bu süreçte Bahar'ı kandıracak. Bahar'ı kandırarak Berlin'e götürecek ve ikilinin olayları tamamen bitecek. Eğer farklı bir şey yaşanmazsa Firuze ve Bahar kesin olarak Sahipsizler dizimizden ayrılıyorlar ve onlar için yeni olaylar yaşanmayacak. Hazar'ın gelmesiyle birlikte Firuze'nin senaryosunda revize oldu ve artık yeni bölümlerde ikili için olaylar yaşanmayacak. Bala geri döndü ama hiçbir şeyi hatırlamıyor. Tek hatırladığı şey ise Yavuz'un ona söyledikleri.
Yavuz Balayı kandırdı.
Bala sadece Azize'yi seviyor. Diğer çocuklarına şu an ilgi duymuyor. Ama Azize'nin yapacaklarından sonra Bahar her şeyi hatırlayacak ve çocuklarına sahip çıkacak. Yavuz bu süreçte hem Azize'yi hem de Bala'yı kazanmak için büyük bir mücadele verecek ve hem Azize'ye hem de kardeşlerine çok iyi davranacak. Yeni bölümlerde artık herkes Yavuz'un evinde yaşayacaklar. Bu süreçte ise sürpriz olaylar gerçekleşecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Yavuz'un yapacaklarından sonra Azize ve kardeşleri için de sürpriz olaylar gerçekleşecek. Gelelim merak edilen asıl olaya. Vahap Ağa öldü mü? Vahap Ağa Sahipsizler dizisinden ayrıldı mı? Vahap Ağa'nın tek derdi ailesinin ayakta durması ve soyunun devam etmesiydi. Aslında kötü bir niyeti yoktu. Ama kurban olan kişi Vahap Ağa oldu. Vahap Ağa Hazar tarafından kaçırıldı ve sonu da çok kötü bitti. Vahap Ağa sırtından vuruldu ve yaşanılan bu süreçten sonra Vahap Ağa'nın ölüp ölmeyeceği merak konusu oldu. Dizimize veda eden bir diğer karakter de Vahap Ağa olacak. Vahap Ağa ölerek diziye veda edecek ve dizinin yeni bölümlerinde artık aşiretin tek lideri Devran olacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.